Duydu. Tabure var kendisi dedi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Bull dört oynuyoruz tekrardan.
Dedi onunla beraber ortak açalım ki burada bir tane dükkanı var Gönül Hanım. Diyor bar açıyorsan sana ortak ol.
Hep reklam, hep reklam.
İşlemese niye bana kendine ortak istiyor?
kırk yedinci bölümdeyiz. kırk yedinci bölümden devam edelim.
Bir tane var. Daha bir de ikinciye ortak olmak istiyor.
Ay bölümündeyiz. Ay bölümünde biraz ilerleyeceğiz burada.
Hayır anne. Ben yok yok. Samimi değilim.
Evet, çok güzel ilerliyoruz.
O paramı öyle yaptı ya. Şeyini koydum yani mesafemi koydum. Gerek yok. Ben özümde insanlara güvenmez.
Çok güzel bir şey. Yani oyun bayağı bir güzel ya.
Ben artık az öz birinin bir yanlışını gördüğüm zaman hiç tahammülüm yok.
Bu arada biz bu bölümleri geçmiştik. Tekrar bu bölümde neden geçiyoruz?
Ne?
Evet, şuradan biraz daha geçelim.
Orada dükkanda bir evin şey, şeyiyle ilgileniyor ya.
Hoppa.
Doğru düzgün ben arada bir Yatırım Bankası'nın da bakıyorum.
Çok iyi.
O bile dedi.
Ya abi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kara kardeş, dışarıya çıkabilir misin? Rica etsem.
Yakışıklı anne.
Şunu öldürmem lazım da.
Yusuf'a tabure aldı. Sonra dedi İspanya.
Allah.
Banyoda oturamıyor ya, utandı yıkanır.
Ekber.
Gitti tabure de.
Ah. Bir canım kaldı. Çok iyiyim. Barış.
Oturun Yusuf'un da otursun.
Uf. Anne. Hayır.
Anne döşeği de getir bana artık.
Anne. Oh be. Anne.
Lazım olmaz anne.
Hayır.
Şeyi yorganı güzel.
Ya ilk dakikadan bir can mı kalır?
Anne
Ya. Ya ilk dakikadan ya. Evet arkadaşlar.
ayda bir çocuğunu da görür.
Ya. Biz buradan mı başladık?
İstemiyorum anne bundan göstermek istiyorum.
Biraz bir dakika. Evet arkadaşlar, bu bölüme tekrar geldik.
Ben sana yemek yemem. Anne dükkana kendine gelmez, bizden daha para kazanır.
Hop bam.
Ne valla bir senelik borcu var bana.
Hayır ya. Burada çok kötü şeyiz ya. Abi.
Ne, ne, ne vereceğim? Ay sonu da bende yok ya.
Burada çok kötüyüz. Aklımız çok kötü ya. Of. Ya. Gitti gitti. Gitti.
Güzel.
Bak ya. Abi olmaz. Evet arkadaşlar, tekrar geçtik bu arada.
Hayır,
Bak bu sefer ölmeyelim lütfen. Lütfen hiç ölmeden başaralım şu işi ve bitsin sonunda. Sonunda yani ya. Bıktım. Abi orayı hiç geçilmez var ya. Bura imkansız ya. Var ya imkansız. Benim burayı geçmem imkansız diyecektim ama geçtim vallahi. Şimdi biz onu, onları nasıl alacağız? Çok saçma. İmkansız yani. He. Dur. Bunlar bitiyor mu lan acaba? Koş koş bitmesin ha. Bitmiyordur inşallah. Yani bitmesin de zaten. Kınga. Kanka yanlış gittim. Kınk. Evet çok güzel çok güzel. Ah yanlışlıkla üste geçtik. Ah. Geç şuradan. Hadi be kanka. Kankam be kankam, çıldırıyorum ben. Evet hadi. Çok güzel. Oh son anda. Çok güzel abi. Hadi. Uf çok güzel. Ve geçtik. Çok iyi. Hayır. Yürü git. Oh. Ee, tamam geçtim. Hayır. Oh. Çok güzel, çok güzel. Abi, abi, abi. Çok zor. Çok zor bu ya. Tekrar izleyip geliyorum arkadaşlar. Bunu geçmek imkansız. Arkadaşlar çok saçma bir şey oldu az önce.
Geliyor ben
Videoyu izledim.
ne yapıyorsun?
Ama olmadı.
Yemeğini yedin. Ben zaten sen gözükmüyordun ki.
Bilmiyorum arkadaşlar.
Yorganın arasına aldım. Mısırı patlattığında sen yemek yapmışsın.
Evet, video bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Yemeğini yiyeceksin.